Bence kimse kapitalizmin en gözde ürününün gelecekte onu bitireceğini tahmin etmezdi. Böyle söylüyorum çünkü bu video diğer yapay zeka videoları gibi ne kadar etkilendim ya da ne kadar harika yönünde değil. Evet, doğru kullanıldığı zaman harika olabilir ve geleceğe düşmanlık yapmak aptallıktır. Hatta bu videonun editini yapması gibi faydalar da sağlar bize. Ama işte mesele burada. Doğru kullanım için bir kılavuz, hatta sadece bu konuya özel bir kurallar dizisi gerekiyor. Yapay zekanın sanat, edebiyat, müzik, felsefe gibi alanlarda ne kadar ileriye gidebileceğini belirleyen kurallar. Bu kurallar hem sanatı yapay zekadan ayırmamızı sağlar, hem de onu tamamen dışlamadan verimli şekilde kullanmamıza yardımcı olurdu. Böylece sanatçının veya işçinin kaygısını biraz olsun azaltırdı. Böyle bir kurallar silsilesi tüm insanlık için farkındalık yaratır. Hatta yarar bile sağlar. Bir haber gördüğümüz zaman onun karmaşık olmasına gerek yok. Onu birisinin bize anlatmasını bekliyoruz. Gözümüzün önünde cevap var ama göremiyoruz. Okuyoruz ama anlayamıyoruz. Bu da farkındalığımızı yok ediyor. Oysa farkındalık olmasa çevremizi algılayamayız. Tür olarak başarılı olmamızın altında yatan şey de budur. Farkında olabilmek. Yerdeki taşı alıp silah yapabilmek. Kuru bir dalı alıp ateş yakmak. Büyük başarılarımızın temelinde hep aynı farkındalık, fark etmek var. Bu yüzden sınırlar lazım. Çünkü bu alan çok yeni ve sınırların olmaması insanları asıl korkutan hem de hayrete düşüren şey. Belki de atalarımızdan miras kalan farkındalık bu yüzden bilinmezlikten dolayı tetikte. İlk fotoğraf makinesi, ilk araba, ilk uçak, ilk tren. Hepsinin sınırlarını zamanla anlamaya başlamıştık. Ama yapay zeka öyle değil. Hem tahmin edilemez hem de bizden bir şeyler alıyor ve almakla kalmıyor. İçinde doğduğu sistemi de yok ediyor. Bana göre bu sanayi devriminden daha köklü bir dönüşüm. Sanayi devrimi fabrikaları emeğe dayalı üretim getirmişti. Yapay zeka devrimi ise emeği tamamen ortadan kaldırıyor. Artık makinenin yanında çalışmak değil, onu izlemek bile gerekmiyor. Bu da işçi sınıfının ortadan kalkması demek. Eğer işçiler yoksa işçilere para vermenize de gerek yok. Eğer işçilere para vermezseniz ürünlerinizi satın alacak da kimse olmaz. Yani tüm işlerimizi yapay zeka yapsa bile artık üretilen bir ürünün parayla satılması oldukça saçma olurdu. Bu sonuç sistemin çökmesi demek ve her şeyin bedava olduğu bir toplum. Yani klasik komünizm ütopyasına yol açacaktır. Veya tüm zenginlerin soykırımı ile sonuçlanacaktır. Ama bana göre soykırımı işin içinden çıkarırsak bu her şeyin bedava olması ütopyası o kadar da güzel bir şey değil. Çünkü bugün değer verdiğimiz birçok şeyin yıkılması demek. İnsan ulaşılması zor şeyleri değerli görür. Örneğin takipçi sayısı. Sonuçta birkaç pikselden ibaret ama bizi mutlu ediyor. Peki buna ulaşmak çok kolay olsaydı aynı mutluluğu verir miydi? Ya da düşünün Ferrari. Eğer herkesin mahallesinde Mehmet abi de bile Ferrari olsa siz hala ona sahip olmak ister miydiniz?
Değer zorlukla ulaşılabilen ve az olan şeylerde gizlidir. Ancak belki de o döneme gelmeden farkındalığımızı kaybedip değer algımız ekranda bize ne gösteriliyorsa onunla değişecek. Çünkü fark etmez ve belirli sınırlamalar yapmaz isek bu şekilde kontrol kaçınılmaz olur. Değer verdiğimiz şeylerin yalan ve sürekli değiştiğini bilsek bile. Şimdi gelelim benim gibi işlerle uğraşan sanat veya edebiyat alanındaki insanlara ne olacağına ve onların kaygılarına. Ben ortaokuldan beri grafik tasarım ve video editörlüğü üzerine çalışıyorum ve bu konuda yaklaşık üç üniversite değiştirdim. Bunun sebebi ise eğitim kalitesinin çok ama çok düşük olmasıydı. iki bin yirmi beş yılında bile hala da iki bin on dokuz yılından kalma program sürümleri ve işleri hızlandıracak kısa yollar anlatılmıyordu. Bunun yerine birisinin egosunu tatmin etmek üzerine eğitim alıyorduk. İşte yapay zeka bu alandaki eğitimcilerin işini bitirecek veya aynı eğitimciyi yenilenmeye zorlayacak. İşte yapay zekanın yaratacağı işsizlik bununla ilgili diye düşünüyorum. Bana bir araba çiz, güzel olsun ile bana bir araba çiz ancak bu şu modele benzesin, farları şöyle olsun, rengi de şöyle olabilir aslında arasında bayağı bir fark var. Eğer yaratıcı ve öğrenmeye açık iseniz, yani bu alan sizi heyecanlandırıyorsa işinizi kaybetmeyeceksiniz. Çünkü resim ve grafik tasarım üzerine eğitim almamış insanlar veya kendini eğitmiş insanlar sizin bildiklerinizi bilmiyor. Bir çizime bir şey eklendiği zaman onun nasıl duracağını veya onun nasıl iyi gözükeceğini bilmiyorlar. Evet, yapay zeka harika çizimler yapabiliyor. Belki de gerçeğinden ayırmak bile zor ancak bu o alandaki insanlar için değerli olduğunu düşünüyorum. Yoksa sıradan bir insanın çöp adam çizmesiyle bir sanatçının tablo çizmesi arasındaki fark kadar fark olacağını da görmek pek ihtimal. Daha komik olan tarafı ise sadece bu işlerle ilgili olan insanların tekrardan bu yapay zeka araçlarını kullanacak olması. İnsanlar tembeldir dostlarım. Binlerce yıl önceye dönüp insanlara şöyle dersek, bakın elimde siyah bir ayna var ve içine yazı yazıyorsun, anında cevabını veriyor. Dünyanın en büyük kütüphanesi yüklü içinde. O dönemin insanlarına bunu deseydiniz size şaşkınlıkla bakar ve onun ne olduğunu sorarlardı. Ancak şu an bu dediğim teknolojiye on yıllardır sahip olmamıza rağmen hemen hemen çok azımız bununla ilgili bilgi edinmiştir. Peki kütüphaneler kapatıldı mı? Veya bu bilgilerle uğraşan iş dalları yok mu oldu? Hayır. Çünkü insanlar tembeldir. İnsanlara ne kadar kolaylık verirseniz o kadar erteleyecekler. Zaten elimin altında var diye bu şekilde ömürleri geçip gidecek. Tarihsel olarak örnek vermek gerekirse Platon'un Phaedrus diyaloğunda şu şekilde geçer. Ey büyük kral, işte yazıyı buldum. Bu icat insanları bilgilik ve güçlü bir hafıza kazandıracak. Çünkü yazı sayesinde insanlar öğrendiklerini unutmayacaklar ve koruyacaklar.
Ey usta! Bir icadı yapan kişi onun faydalarını görmekte becerikli olabilir. Ama asıl neye yol açacağını anlamak zordur. Yazı icadı insanların belleğini değil, unutkanlığını arttıracaktır. Çünkü onlar artık kendi hafızalarına güvenmeyecek. Dış işaretlere, yazıya bel bağlayacaktır. Böylece kendi içlerinden gelen hakiki bilgeliği değil, sadece bilginin görünüşünü elde edecekler. Çok şey öğrenmiş gibi görünecekler ama aslında çoğunu bilmeyecekler. Onlarla konuşmak zor olacak. Çünkü kendilerini bilge sanacaklar. Oysa gerçekte cahil kalacaklardır.
Evet işte, ne güzel demiş değil mi? İnsanlık tarihi boyunca her yeni çıkan bir şey olunca sürekli yapılan bir muhabbet bu işte. Yazı ile başladı, fotoğraf makinesiyle devam etti. Daha sonra bilgisayar ile zirveye oynadı. Ve şimdi buradayız. Yapay zeka. Değişmeyen tek şey ise her gelen büyük devrime karşı korkumuz ve aynı oranda aptalca hayranlığımızın karışımıydı. Ve benim ise kısaca fikirlerim bu şekilde. Eğer anlattıklarımı ve düşüncelerimi zevkli bulduysanız lütfen bunu belirtin ki benim de fikrim olsun. Ve unutmayın, insanı insan yapan şey farkındalığıdır. Elimizdeki en güçlü araç bile sizi özgürleştirmez. Sadece köleleştirir. Çünkü gerçek değer kolaylıkta değil, zorlukta ortaya çıkar. Kendinize iyi bakın ve her zaman sevgiyle kalın.